Heh.
Şimdi çalışıyor tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere kiraz aşılaması nasıl olur? Eniştemle birlikte onları göstereceğiz. Vakit kaybetmeden hemen izlemeye geçelim. Evet. Şu an eniştem aşı yapacak. Ben de ondan öğreneceğim bu işleri. Bir de kayıt altına alıyoruz. Hem değerli izleyiciler sizler görmeniz için hem de
Şimdi <clears throat> önce e, kalemleri hazırlayacağım.
evet.
Bu kalem aşısı.
Kalem aşısı.
Yani bu e, <clears throat> Mart'ın e, ilk haftasında başlar. İşte şu <clears throat> yapraklar açmadan bu aşıyı yapmamız lazım. Şimdi önce e, bunu eşit şekilde buradan böyle alıyoruz. Bıçak keskin olması lazım. E, aynen bu şekilde burasını kesiyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şu dışa gelen yer biraz daha kalın olacak. Yani bunu, bunu dışa koymazsak bura e, iç taraf kalın olursa burası kabuğa değmez, aşı tutma, tutmaz. Ama dış tarafı kalın olursa e, buradaki kabukla denk geldiği zaman e, tutma oranı daha yüksek yani.
Yani zaten uygulamalı olarak göreceğiz birazdan. Yapmanız gerekenler bu şekilde keskin bir bıçakla iki tarafı da eşit bir şekilde kesmek. üç santim uzunluğunda.
Yani şuralarına dikkat edeceğim, düz olacak. Yani bu aşılayacağımız köklü meyveye e, iyi otursun diye.
Hı hı. Bu tatlı kiraz değil mi? Vişne falan değil.
Yani bu iyi Napolyon. <clears throat> Bir de şu e, bunları ezmeyeceksin. Yani aşı yaparken bunları ezmeyeceksin.
Evet, şuralara zarar vermeyeceğiz.
He. Hı hı. Burada e, iki tane yeterli. Yani iki tane göz yeterli. Biz bunu buradan kesiyoruz. Bunu böyle kenara koyduk.
Tamam.
Şimdi buna iki tane kalem koyacağımız için diğerini yapıyoruz.
Aynısından.
He, aynısından. E, aynı şekilde.
Şöyle gösterelim. Ya bu eski zamanlarda dedelerimiz, atalarımız bunları yapardı.
Hı hı.
Tabii biz çocuk olduğumuz için fazla e, umursamazdık, yani oralı olmazdık. Ve bize ne bileyim öğretme şansları da ol, olmadı aslında yani. İş güç fazla olduğu için veyahut da ne bileyim o zamanın şartları dolayısıyla. Sonraları sonraları tabii e, iş başa düşünce yaparak öğreniyoruz.
Yani bu kiraz kendiliğinden bitmiş. Yap, ha, yabani kiraz.
Bu ne ağacı şimdi işte bu?
Biz bunu şimdi aşılayacağız. İyi kiraz olacak. Yani işte üç sene sonra hemen hemen meyve vermeye başlar.
He.
Yani.
Şu görmüş olduğunuz ağaç yabani kiraz ağacıymış. Yani kendiliğinden, toprakta kendiliğinden bitmiş. Peki bu yabani kiraz ağacı ama bu meyve veriyor muydu yazın?
Yok, bu meyve vermiyor. Verse de küçücük oluyor, acı oluyor.
He.
Şimdi bu kalemlerimizi hazırladık.
İki tane yaptık böyle. <clears throat> Kalem aşılarını. Şöyle göstereyim. Gün ışığında. Ya adı üzerinde kalem gibi olduğu için boyutları buna kalem demişler.
Şimdi bu e, testere veya bıçak falan şey olabilir, hani e, bunu kolonyayla böyle şey yaparsak mikrop şey yapmaz. Yani aşının daha iyi tutar. Şimdi ağacımızı kesiyoruz.
Hem de korona kapmaz değil mi? Kısaca bir espri yap. <laughs> Ağacı kesiyoruz şu anda.
Testeremiz de iyi testere kaldı herhalde şeyde. Ve kesmiyor.
Şöyle biraz tutayım ben de. Ama tamamen kesmeyeceksin galiba ağacı.
Keseceğim misin?
Tamamen keseceğiz.
Hı hı.
Evet. Şu an kesilmek üzere. Kesildi. Bu köpeğin bir ismi var mı?
Hı?
Bunun ismi var mı köpeğin?
Yok, o köpek kapıya geldi. Biz de kışın ekmek falan verdik ona.
Aha.
Burayı sahiplendi. Artık bizi bırakmıyor. Biz de onu böyle bakıyoruz.
Maşallah. Keşke herkes köpekler kadar sadık olsa.
Ha şimdi şimdi bu e, kestiğimiz yerleri, hırpalanan yerleri temizliyoruz böyle.
Ha, testereyle kestiğimiz yerleri temizliyoruz. Ağacın asıl özü beyazlığı ortaya çıkana kadar. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum da.
Az şöyle yana.
Ben buradan, evet şu an gözüküyor. Şu an öz oldu arkadaşlar bu.
Yani şu e, testerenin dişlerinin hırpaladığı yerleri biz e, siliyoruz, tamam mı böyle.
Video biraz uzun olabilir ama burada değerli bilgiler veriyoruz.
Şimdi bunu tam böyle eşit şekilde yarıyoruz bunu.
Tam ortadan.
Bunu şimdi yardık. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Bunu <clears throat> bazıları bıçakla yapıyor. Ama ben bunu şeyle e, diş macununun e, sabundan böyle değerlendiriyorum.
Evet.
Yani buralara zarar vermemesi için bunu böyle açtırıyorum.
Mantıklı, güzel. Diş fırçasını atmak yerine böyle bir şey yapmışsınız.
Şimdi bunları da böyle ıslıyoruz ağzımızdan.
Evet.
Bir de şu şey çok önemli. Şu kabukları birbirine denk getireceksin. Yani şu <clears throat> kabukları.
Yani şu yanla eşit olacak.
Aha. Bu kabukla bu kabukla bununki denk gelecek.
Hmm.
Şimdi bunu böyle <clears throat>
Bastırıyorsunuz aşağı doğru.
böyle yerleştirdik. Bak bu böyle denk geldi.
Evet, şu an bakıyorum. Aynen.
Hı hı.
Aynı hizada. Bunlar işin püf noktaları.
Şimdi diğerini de aynen aynı şekilde koyuyoruz.
Hemen bakalım.
Bunları şimdi yerleştirdik. Bunu bunlara zarar vermeden bu kırmızı aletimizi buradan çıkarıyoruz. Bunun işi bitti.
Şimdi onu bağlayacak mısın?
Ha, şimdi bunu ben <clears throat>
Evet, bu nedir?
arkadaşlar bu bunu çamurla da yapıyorlar. Ee, özel e, aşı macunu da var yapıyorlar ama ben eskiden hani pencerelere koyduğumuz macundan ben bunu e, şimdi şey yapacağım.
Peki ne, ne macun diye alabilirler bunu?
Bu çam kenarlarına macunu ya, pencere macunu yani, çam macunu yani.
Cam kenarlarına sürülen macun. He.
Bunu böyle yapıp hani buraları şey yaraladık ya, buradan su kaybı olmasın diye bunu böyle e, şey yapıyoruz.
Tamam. Evet.
Yani diyelim bu bir ameliyat geçirdi, bunu şimdi sarıyoruz.
Oraya su girip çürümesin diye.
He, su almasın.
Sadece üstünü sarıyoruz değil mi işte?
He. Bunları böyle alıyoruz, kapatıyoruz buraları.
Hı hı.
Bundan bunları kapatacağım da. Şu uçlarını da kapatıyoruz böyle. Hani buradan su kaybı olmasın.
Bu rüzgardan falan düşmez değil mi onlar?
Yok yok, bunlar zaten sıkıştırdık ya.
Ha, yapıştığı için.
He. Bu aletimizi böyle kullanıyoruz.
Hmm.
Peki bu aşılamanın bize kârı ne oluyor tam olarak? Yani kısaca biz bu aşılamayı yaptık.
Evet.
Ee, kaç sene sonra bize kiraz verecek?
Ha, şunlar üç senelik aşı. Bunlar e, geçen sene tek tük meyve verdiler. E, bir de şimdi e, meyveciden aşılı meyve alıyoruz. E, mesela diyor ki işte şu Napolyon kirazıydı diyor. Örnek olarak söylüyorum.
Evet.
Ama acıcık kiraz çıkıyor.
He.
Bir de bunlar e, burada yetiştiği için e, hastalıktan falan etkilenmiyorlar. Çünkü bu, burada büyüdüler. E, hem istediğin meyveyi e, aşılıyorsun. Hiç şey yok. E, şüphe falan yok yani. Bu kendi aşımız.
Biraz da bu yabani kirazdan faydalanıyor.
He. <clears throat> Ya bu ya bu yardığımız yeri de şimdi kapattım böyle.
Yardımıyla büyüyor. Evet. Yardığımız yeri de kapattık.
Hı hı.
Diğer tarafı da kapatacağız.
Hı hı.
Orası da çünkü yarmıştık burayı da. Burası da açıktı.
Bunu böyle <clears throat> kapatıyoruz onu. Ha bunun daha aşı malzemeleri var ama ben bundan e, daha iyi randıman aldım. Yani bu çam macunundan daha iyi randıman aldım.
He. Tutma olasılığı daha yüksek oluyor.
Tabii yani yüzde doksan, yüzde seksen şey tutar yani.
yüzde doksan, yüzde seksen tutuyor. Evet, ilginç bilgiler öğreniyoruz burada. Sizler de deneyebilirsiniz. Eğer yaptığınız aşılar tutmuyorsa bir de cam macunu da deneyin. Bakalım tutacak mı, tutmayacak mı farkı görün. Tabii bu aşılamayı buraya yaptık. üç sene sonra meyvesini yiyeceğiz. Tek tük başlayacak yani. <clears throat> Yani geç oldu falan demeyin. Siz de en azından doğayla bir katkınız olsun, faydanız olsun. Bir ağaç da olsa, bir meyve de olsa evinizin bahçesine dikin. İleride çocuklarınız bundan faydalanır. Bilakis bir tane kuş ondan bir e, kiraz yer. Sizin için dua eder. Siz ölseniz de o ağacın meyvesinden yiyen hayvanlar e, size dua eder, size faydası olur. <clears throat> Sonra bir bez parçası geçirdik üzerine. Eski kullanılmayan, yıpranan, eskiyen bezlerden.
Yalnız e, bir de püf noktası mesela şu koyduğumuz bezler hani eski olduğu için bunlar kirli olmayacak, temiz olacaklar.
He.
Yani kirli olursa e, bunun tutma şeyi daha düşer yani.
Ha, kötü bir madde bırakıyor o zaman şeye, öze.
He he. Kirli mesela diyelim ki bunu kullandık, ter e, buna sindi, ne oluyor?
Yabani bir madde bırakıyor.
Bu tuzlu kalıyor.
He.
Yani onun için bu temiz olursa e, daha iyi olur yani.
Bu da önemli.
He he. Bunu şimdi böyle sarıyoruz bunu.
Temiz kumaş olacak.
Hı hı.
Yani yıkayın bunu elinizde veya çamaşır makinesinde, ondan sonra yapın.
Hı hı.
Üzerinizde terli bile olsa tuz bırakıyormuş arkadaşlar.
Bunu böyle güzel sıkı sıkıya bağlıyoruz bunu.
Ya bir iş yapıyorsak, buna bir emek veriyorsak tabii ki sonuç almak isteriz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor her şeye. Zaten de e, Nisan ayının başında olduğumuz için de hava zaten yağışlı. Toprağa herhangi bir sulama yapmamıza gerek yok.
Yok yok, bu zaten işte şeyden ya, kökten ya. Bu burada bitmiş, buraya uyum sağlıyor zaten.
Evet. İşlem bitti herhalde.
Ha, bu tamam, bu aşımız tamam.
Evet arkadaşlar, e, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ha, bir şey de var da.
Evet.
<clears throat> Ha, bir de mesela burayı kestik ya, buradan bu yabaniden buradan filizler çıkar. İleriden mesela <clears throat> Temmuz falan bunları koparacaksın. Niye? Ee, aşı kuvvet bunlara gelsin diye.
He, şu yanlardan filiz verdiği zaman keserim onları.
He. He he. He he. Onları keseceksin. Yani bunlara zarar vermeden bunları koparacaksın, keseceksin.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdığınız için. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve soru sormak isterseniz videonun altına sorularınızı sorun. Biz de elimizden geldiği şekilde en iyi şekilde cevaplayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.